Neden bir şeyin fanatiği oluyoruz? Tek şansı oraya bağlanmak. En doğrusu, en güzeli o kişiyle gerçekten hiç tartışma içine girmemek.
Bugün Cansın Hanım'la beraber bu konu üzerine konuşalım dedik. Partizanlık.
Hı hı.
Bu insanlara tahammül edememeyle başlayalım. Neden kaynaklanıyor?
Şimdi evet, yani çok güzel bir soru sordun bu arada ve gerçekten de gündemimizde olan bir konu bu. Burada şunu anlamamız bence önemli diye düşünüyorum. Neden bir şeyin fanatiği oluyoruz? Yani buna fanatizm psikolojisi diyoruz bu arada. Ve günümüzde de özellikle hani dini boyutlarda bunu partizanlık olarak görebiliyoruz. Ya da örneğin bir ideolojiye, bir işte futbol takımına ya da bir kişiye aşırı bir şekilde bağnaz bir tutumla aslında bağlanma hali bu. Fanatizm dediğimiz şey. Hani aşkın gözü kördür derler ya. Gerçekten de öyle kör bir şekilde o at gözlüğünü takarak o bağlandığı şeyin doğrusunu doğru, yanlışını yanlış kabul ettiği bir bağlanma biçimi. Evet, neden böyle oluyor? Bunun çok fazla sebepleri var. Yani sadece şundan oluyor demem şu anda çok mümkün değil. Bunun sonucu olarak şu anda toplumumuzda çok fazla öfke, şiddet, agresyon, küfür, işte tartışmalar, kavgalar bunları görebiliyoruz.
Aslında sadece bizim toplumumuza has değil, tüm dünya üzerinde böyle bir şey var.
Tüm dünyada, evet, bu insanlığın var olduğu andan beri zaten görülen bir şey. Bir şeye bağnaz bir şekilde körü körüne bağlanmak. Burada da belki sebeplerine kısaca değinecek olursak şunları söyleyebiliriz. Özellikle mesela bir işte parti üyesini ya da bir işte futbol taraftarını ele alalım ve şöyle bir dışarıdan bakalım. Bu kişiler ne yapıyor? Bu kişiler neden o grubun üyesi olmaya çalışıyorlar? Burada da şunu görüyoruz.
Ya da neden kendisini oraya o kadar ait hissediyor?
Zaten bu kişiler hayatlarında başka bir yere kendilerine ait hissedemedikleri için o grupta kendilerini var edebiliyorlar. O gruba, o partiye, o takıma ya da o örneğin hani her neyse artık hani bağlandığı oraya o kadar büyük bir anlam yüklüyor ki kendisini ancak ve ancak o şekilde var edebiliyor bu kişi. Çünkü bu kişinin en temelinde, en özünde gerçekten büyük bir değersizlik, gerçekten büyük bir yetersizlik, hani halk arasında aşağılık kompleksi olarak bilinebiliyor bu. Bunlar var ve bu kişi için öteki kavramı, yani karşı düşüncesini savunan herhangi bir kişi düşmandır.
Evet.
Hani ya siyah ya beyaz gibidir, ya böyledir ya öyledir. Ve o düşman bellediği kişilere kendi varoluşunu bir tehdit olarak algılar. Farklı düşünüyorsa, farklı davranıyorsa ve o tehdide karşı da bütün gücüyle savaşır. Çünkü o kişi onun psikolojik olarak görünüyor ama kişi onu fiziksel olarak algılıyor. Bu benim Hayatta kalmam için bana bir tehdit oluşturuyor. O zaman o ölmeli. O zaman o yok olmalı. O zaman o burada olmamalı. O yüzden de işte o anda elinde ne varsa belki sözel, belki fiziksel olarak hepsini o kişiyi ortadan kaldırmak için uygulayabiliyor. Bazen bir küfürle def ediyor, bazen onunla kavgaya girebiliyor, bazen canına kadar kastedebiliyor. Bunları görüyoruz, duyuyoruz haberlerde.
Son dönemlerde bir daha popüler hale gelmeye başladı şiddet dili, bu ayrıştırıcı dil unsurları. Bunun bu kadar çabuk bir süreç, çabuk bir zaman zarfında olmasında internet, sosyal medya bunların da gerçekten söylenildiği kadar bir etkisi var mıdır? Ya da bir insan üzerinde nasıl bir etkisi vardır?
Elbette. Burada da şuna geliyoruz. Bunlar o kadar çok hayatın içinde artıyor ki ve bunlara o kadar çok maruz kalıyor ki normalleşiyor. Sanki bunlar normalmiş gibi insanlar tarafından algılanmaya başlıyor ve dolayısıyla normal olan ne oluyor? Sürdürülüyor. Yani bunun mesela neyi en çok hani zikredersek, neyi en çok dilimize dolarsak o şey oluşur ya hayatımızda da. Aynı şekilde öyle. Medyada da daha çok şiddeti görüyoruz. Daha çok işte insanların bu partilerden, işte futboldan dolayı bir araya geldiklerini, bundan dolayı işte olaylar yaşadıklarını görüyoruz ve ne oluyor? Bunlar normalleşiyor. Ve sanki bir birey olarak bunun olağan olduğunu, olabileceğini, hatta belki eğer o ayrıştırma becerim yoksa benim, onun sağlıklı olabileceği kanısına bile varabiliyorum. Yani burada da işte kişinin ha yaptı, onlar yapıyorsa benimki de doğru, onlar yapıyorsa ben de yapabilirim.
Yaptığım doğru benim olayı yani, değil mi? Ben de yaparım.
İşte burada şuna zaten hani değinmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Fanatizm çok tehlikeli bir şey. Yani fanatizm kötülüğün de savunucusudur aynı şekilde. Bugün baktığımızda savaşın, bütün dünyada yaşadığımız bu gerçekten insanın içini donduran, hani karşısında hani ne söyleyeceğini bilemediği o olaylara tanıklık ettiğimizde gerçekten en temelinde o insanların fanatik bir bakış açısıyla hareket ettiğini görüyoruz zaten. Burada da şuna bakmamız gerekiyor belki de. Nasıl sıyrılacağız bundan? O birey bir tek başına birey olmayı öğrenemiyor. Bunun birçok sebebi var geçmişinden gelen ve o kişi kendini sadece grup içerisinde var edebilmeyi öğrenebiliyor. Grup içerisinde kendisine ait hissediyor ve dolayısıyla oraya bağlanıyor. Eğer o gruptan dışarı çıkarsa yok olacak. Tek şansı oraya bağlanmak. Yani bu gerçekten böyle geçmişten de gelen öğretilerle çok ilişkili ve o grubun içerisine girdiğinde, orada ait hissettiğinde bakıyor ki evet bunlar da benim gibi yapıyor, bunlar da benim gibi düşünüyor. Ötekiler düşman, tamam o zaman ben burada yaşayabilirim.
Linç mesela sosyal medyada ki bunların bir psikolojik şiddet biçimi olarak da bahsettiği.
Linç de bir psikolojik şiddet medyada yani, evet.
Korkunç hem de.
Evet.
İnsanlar şu an kendilerini o kadar kapatmışlar ki her şeye, her fikre, her düşünceye sadece benim söylediğim doğru.
Hı hı. Hı hı.
Sadece benim düşündüğüm doğru ve bunu o kadar şiddetli bir şekilde Empoze etmeye çalışıyorlar ki dayatmaya çalışıyorlar yani.
Hı hı. Hı hı.
Ben şuna inanıyorum. Kişilerin doğruları sizin doğrularınıza göre değişmez. Kişilerin fikirleri sonradan değişebilir. Bu gayet normaldir.
Her zaman.
Siz insanları fikirleri değiştiği için yargılayamazsınız, eleştiremezsiniz. Çünkü günün birinde belki siz de o farkındalığa varacaksınız ve siz de aynı şeyi yapacaksınız. Bir yerde bunu da biliyor aslında bunu yapan kişiler, değil mi? Yani bunun farkındalar.
Evet.
Karşı tarafı
Olmaya da biliyorlar. Yani olmaya da biliyorlar.
nasıl bilmezler?
Yani ben burada şu <clears throat>
Ne düşünüyorlar? Yani onların psikolojilerinde yatan şey nedir? Bunu yaparkenki motivasyonları tamam bir gruba ait olmak ama.
Ha, evet. Ait olduğu için yaşayabildiklerini hissediyorlar birincisi. İkincisi, hani demiştim ya, böyle bir düşüncenin kancasına ben o kadar takılırım ki, yani bir düşünceye o kadar tutunup bağlanırım ki, hayatım da o düşünceden ibaret olur. Benim gerçekliğim de o düşüncenin kendisi olur. Bu kişiler için de öyledir. Senin de az önce dediğin gibi o düşünceden başka bir doğru ya da gerçek yoktur o kişiler için. Dolayısıyla burada da şunu bence değinmek önemli. Benlik farklılaşması diye bir kavram var. Burada şunu görüyoruz. Ben bir birey olarak hem ailemin, geçmişimin bana dayattığı öğretilerden, hem çevremin, işte bu okul olur, arkadaşlar olur, diğer sosyal çevre olur, hem onların düşüncelerinden ve duygularından, hem de kendi düşüncelerimden ve duygularımdan ne kadar ayrışabiliyorum? Yani ne kadar bunların dışına çıkabiliyorum? Burada konu şu: herkes bir şeyi seviyor, herkes bir şey yapıyor diye ben de onu yapmam demek değil. Hayır, onlar yapıyor diye yapmıyorum. Ben bu şeyi kendi istediğim için yapıyorum. Ben buna böyle inandığım için yapıyorum. Onlar diyor diye yapmıyorum. İşte bu fanatikler genelde, yani hani fanatizme gerçekten bağlı olan kişiler herkes yapıyor diye yapıyor. Değişime kapalılar çünkü farklı olan tehdittir.
Evet.
Yani farklı, evet.
Bilirlerse, dinlerlerse anlamaları gerekir.
Evet, farklı olanı bilirlerse, onları anlarlarsa, onları tercih ederlerse, hani diğer videolarımızda da konuştuk ya, o konfor alanından çıkmak zorunda kalacaklar.
O da korkutuyor. İnandıkları her şey tepetaklak oluyor yani.
Ve burada da işte şu ayrımı yapabilmek gerçekten çok önemli. Benlik farklılaşması dedim ya az önce. Kendi öz benliğinden farklılaşmış kişiler. Yani evet, ben ailemin bana öğrettiklerinden ibaret olmayabilirim. Ben çevremin düşüncelerinden ibaret olmayabilirim. Bana dair düşünceler ve duygular da hepsi bana ait olmayabilir. Peki ya ben bunlardan farklı olarak neyim, kimim, ne hissediyorum, ne düşünüyorum? İşte bunun ayrımını yapmaya başlayan kişiler zaten o diğer grupta hani gerçekten bir dine, ideolojiye ya da partiye körü körüne bağlanan kişiler gibi olmuyorlar. Yani burada ne oluyor? Benim düşündüğüm şey gerçek olmayabilir, doğru olmayabilir, bana yardımcı olmayabilir. Belki de farklı bir şekilde düşünmek, farklı bir şeye inanmak ya da farklı bir yol takip etmek hayatımda beni daha iyi hissettirebilir. İşte bu ayrımı yapıyoruz. Yani burada hem Düşünceyi kendimin dışına alıyorum, hem duyguyu kendimin dışına alıyorum. Yani fanatizmde şu var. Duygu çok yoğun. Duygu büyüktür ben oluyor. Yani duygu o kadar yoğun ki ben hayatı ona göre yaşıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Ben yokum. Duygu var, inanç var ama ben yokum. Ben demek o demek. Onlar başarırsa ben başardım demek. Onlar kaybederse ben kaybettim demek. Böyle bir kaynaşma var. Anlatabiliyor muyum? Biz istiyoruz ki kaynaşma değil, sağlıklı, daha doğrusu psikolojik esenlik deriz, yani iyi hissetme hali için. Kaynaşma değil, ayrışma. Senin de dediğin gibi onlar farklı düşünebilir, farklı hissedebilir. Ben farklı düşünebilirim, farklı hissedebilirim. Ama burada şu çok kritik. Onlara da bu alanı vermeliyim. Onlar onu düşündüğü için onu yargılamamalıyım. Onlar da kendi alanında böyle düşünebilir, hissedebilir. Ben de kendi alanımda böyle düşünebilir ve böyle hissedebilirim.
Niye suçluyorlar insanları kendilerine benzemediği için?
Çünkü burada da işte yine ötekileştirmeye giriyoruz. Suçlamanın altında tam tersine bakmak gerekiyor. Neden suçlarım? Bir noktada kendime dönüp bakarım ve ben kendimle nasıl bir ilişki kuruyorum orada. Eğer ben bir kişiyi yargılıyorsam, eleştiriyorsam, onun hatalarını yüceltiyorsam demek ki burada gerçekten büyük bir sorunum var. Çünkü biz dışarıya ne veriyorsak aslında kendimize de onu veriyoruz. Eğer ben burada bir şeye gerçekten çok güçlü bir şekilde, kör bir şekilde sıkı sıkıya bağlanmazsam onu da yargılamam zaten. Onu da kabul edebilirim. Suçlamanın temelinde kabul edememe, kabullenememe yatar. Ve bu kişi de şunun farkında değildir. Başka doğrular da olabilir. Başka gerçekler de olabilir. Ama dediğim gibi işte bunun bilincinde değilse eğer kişi,
O zaman kendini yani gerçekleştirememiş insanlar da bunun sonunda böyle oluyor.
evet, Maslow hiyerarşisi gibi. Maslow'un hiyerarşisi vardır.
Evet.
Buna bakın derim. Bu fanatikler böyle en temelde işte beslenme gibi böyle fiziksel ihtiyaçlarla başlar bu Maslow hiyerarşisi. En yüksekte de şey vardır, kendini gerçekleştirme.
Hı hı.
İşte bu fanatikler genelde o temel ihtiyaçlara daha çok tutunurlar. O güdülere, içgüdülere daha çok tutunurlar. Çünkü onların ötesiyle çok fazla temas içine girememişlerdir. Ve ne kadar orada kalırsak en altta, ne kadar oraya tutunursak yukarıya da adım atmamız çok mümkün olamıyor.
Peki bu duruma yani nasıl bir çözüm getirilecek, getirilebilir?
Evet, çok deriz. Gerçekten eğer fanatik bir insan görüyorsan, yine tekrarlıyorum, bir dine, bir partiye, bir futbol takımına ya da bir kişiye çok dogmatik bir şekilde bağlanan bir kişi görüyorsan onunla tartışmaman gerekiyor. Onunla gerçekten hayır sen böyle düşünüyorsun, böyle de olabilir dememen gerekiyor. Çünkü o kişiyi sen değiştiremezsin. En doğrusu, en güzeli o kişiyle gerçekten hiç tartışma içine girmemek ve uzak durmak.
Ama o kişiler toplumda hep olacaklar. Yani bu insanların da bir şeylerin farkına varması gerekmiyor mu?
Farkına varması gerekiyor. Ancak burada da işte
Devreye neyin girmesi gerekiyor? O insanların da bunu fark edin.
devreye eğitimin girmesi gerekiyor.
Eğitim, eğitim.
Eğitim.
Aile eğitimi, çocuk eğitimi. Yani aileyi eğitmemiz gerekiyor. Anneyi
Okulu da değil yani, çok daha öncesi. Aile.
Aynen öyle. Anneyi ve babayı yetiştiremezsek çocuğu güzel bir şekilde yetiştiremiyoruz. Anneyi ve babayı öğretemezsek ne yazık ki yani hani çocuğa bir şeyler katamıyoruz.
Doğru.
Önce ebeveynin bilinçlenmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Çevrenizdeki herkesin bir birey olduğunu kabullenerek yaşayın.
Önce kendinizin.
Hoşça kalın.